Ben Kocasinan Mahzemin Mahallesi Muhtarı Hüseyin Dikmen. Bu yangın bölgesine, afet bölgesine bir yardımı elimizden geldiği kadar 5-10 kuruş para topladık. Ya vekilimle beraber bankaya geldik, yatırdık. Afet bölgelerinin bir de şişine şey olur. Bir su gibisine katkımız ne olursa gücümüzün yettiği kadarını yaptık. Hani bazı vatandaşlarımızın da yapmasını rica ederim. Mahzemin Mahallesi olarak hayırseverlerimize teşekkür ederim. Buyur vekilim.
Evet, bugün başkanımızla beraber, Hüseyin Dikmen muhtarımızla beraber Mahzemin mahallemizin yardımı, afet bölgelerine yardımını bankaya yatırmak için, AFAD hesabına yatırmak için Halkbank Argıncık şubemize geldik. 38 bin, bakayım başkanım şey burada, dekont burada. 38.700 lira Mahzemin mahallemiz hayırseverlerine teşekkür ediyoruz. 38.700 lira AFAD hesabına yatırılmış oldu. Tabii ülkemiz özellikle son dönemde hem yangın hem sel olmak üzere felaketlerle karşı karşıya. Bunu tek bir mahallemizden gelen rakam olarak 38.700 lira gösteriyoruz. Tabii Türkiye'nin her tarafından birçok yardım yapılıyor ama özellikle muhtarımın gösterdiği hassasiyetten dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Kayserimizin, insanımızın, ülkemizin bu tip afetlerde nasıl kenetlendiğini göstermesi açısından son derece önemli. Afetlerdeki yaraların sarılması maksadıyla.